No girl can't tell me about my mother. Sixteen shot, we go longer than a ladder. Them nothing talk about the real don dada. Put body in a pot, them a bun like grabber. No boy can't diss me or my mother. Round here ain't safe, everybody need armor. Sixteen shot, we go shot at any bladder. Rata, kaka, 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 kaka.
Karıya gidiyoruz, geliyor musun?
Harmanım, baba nerede çarşafım? Gördüğüm bu paketler benim dermanım.
Bırakın gelsin. Bırakın gelsin. Gel hele gel gel. Gel hele gel.
소가 노래 부르면 뭔 줄 아나? 소송일. 그 소들이 떼창하면 뭔 줄 아나? 단체 소송일세.
Bir sarışın bir esmer, kızları çok üzersin. Tarabya'da villası, çapçaplı arabası. Her gün barlarda gezer, İstanbul hovardası.
At yalanını sikimin ananı. Namık Kemal.
Ben o şelale saçlara, o ay o hilal kaşlara, o süzme bal dudaklara, öp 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 doyamadım. Sütten kol gerdana, bir çıkar ki meydana, gel de uyma şeytana, bak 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 duramadım.
It's still a work in progress, so we can't reveal, reveal much. But once again, we put the stories we want to tell you guys.
Jungkook's English is so cute. Oh my.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Ya sen çok tatlısın. Seni yiyeyim ben.
Papa.
Mama.
Zeg eens papa.
Mama.
Nee, nee, papa.
Mama.
What the fuck?
What is
Is this?
What? Wie heeft u dat geleerd?
Ben elli beş kiloyum ya. Ayşe sen kaç kilosun? Ne oldu ya? Yanlış bir şey mi dedim? Kızların kilosu sorulmaz yalnız. Kızların kilosu. Sanki donun rengini sorduk. Zekalı.